Sayın Adnan Bey, Saadet Partisi Milli Görüş yöneticilerine göndermiş olduğum önemli yazıyı sizinle bilgi edinmeniz maksadıyla gönderiyorum. Okumanızı ve bilgi sahibi değilseniz bilgi sahibi olup ona göre düşüncelerinizi düzeltmenizi beklerim. Ha. Düşüncelerimde düzeltilecek yönler var demek ki. E, ne onlar acaba? Ee, bu projesi gereği Türkiye'nin işgal edilebilmesi için zayıflatılmış bir orduya ihtiyaç vardır. Güçlü bir Türk Silahlı Kuvvetleri bu projesini gerçekleştirilmesine manidir. Saadet Partisi bu tertibe ne yazık ki gerekli önemi göstermemektedir. Bu ordu hepimizindir. Zayıflatılmış bir ordu emperyalistlerin ülkemizi işgal etmelerini hızlandıracaktır. Ee, Türk ordusunun kılına dokunanın efendim neyse söylemeyeyim ama öyle bir şeye müsaade etmeyiz.
Evet Allah inşallah.
Bizim ordumuz aslandır. Türk ordusu yıpranmaz. Çelik, balistik çelik gibidir. Yani içinden anormal insanlar çıkar. Gider tutuklanır, yatar adam falan peşmekan. Suç işleyen çıkabilir. Ordudan bahsediyoruz, ordu. Nasıl Türk milleti içinden it kopuk çıktığında Türk milletine bir zararı olmuyor? Türk milletini bu karalar mı?
Tabii.
Karalamaz. Ordu demek Türk milletinin kendisi demektir. Ve ordu da çok büyük ayrıca. Yani sayısı çok büyük. Dev bir yapılanmadır. İtin de çıkabilir içinden, anormal. Kopuk da çıkabilir, anormal insanlar çıkabilir. Türk ordusunu bu zedelemez. Bilakis güçlendirir. Çünkü temizleniyor, atılıyor. Atıldıkça temizleniyor. Yani nasıl böyle bir ulu çınar ağacı vardır, çürük bir dalı vardır, kesersin. Ağaç daha iyi gelişir. Değil mi? Türk ordusuna hiçbir şey olmaz. Bizim bir de milletimizin hepsi askerdir. Tamam askerdir. Yani kadın, çoluk çocuk asker, asker bizim milletin özelliğidir. Yani bu her kavimde olan bir özellik değildir. Yani doğuştan asker millettir Türkler. Delikanlıdır yani. Denemek isteyenler <laughs> deneyebilirler. Allah vermesin. Tavsiye etmem de. <laughs> Ee, daha önce de denediler. Gördünüz Çanakkale'de. Ne yaptı bizim koç yiğitlerimiz, aslanlarımız değil mi? Kükrediler.
Maşallah.
Canı, malı falan hiç kimse gözü bir şey görmez. Vatan, millet, namus, din, iman dedim mi? Bizim milletimiz bambaşka bir şekilde gelir. Ha, sakiniz, güzel huyluyuz, halim selimiz. Ama öyle itlik yapmak isteyen oldu mu kendimizi savunuruz. Türk ordusu da yamandır, delikanlıdır.
Güzel ahlaklıdır, güvencedir. Türk İslam Birliği'nin kuruluşunda zaten Türk ordusu görev alacaktır. En büyük görev ondadır. Atatürk kurmuştur Türk ordusunu zaten. Yani başkumandan odur. Onun manevi terbiyesi altında büyümüşler, gelişmişlerdir. O mantıklar eğitilmişlerdir. Aydın, bilinçli, aklı başında, laik, demokrat, dindar. Türk ordusu dindardır. Anti-Darwinisttir, anti-materyalisttir, anti-komünisttir. Allah'ı, kitabı, canı gibi çok sever, alenen savunurlar. Şehit cenazelerinde bütün paşalar, bütün orgeneraller dizilip sünnete uygun namaz kılıyor mu? Kılmıyor mu? Kılıyorlar. E bitti. Konu kapanmıştır. Ordu bizim canımızdır. Ordumuzun kılına dokunanın detay vermeyeyim. Bilirler bizi <laughs> inşallah. Kimse orduya hiçbir şey yapamaz. Ee, ne diyor kardeşim? B O P projesi. B O P projesi, TOP projesi falan kimse takmaz böyle şeyi. Bir tane proje vardır. Türk İslam Birliği projesi vardır. Bu da proje değil, Allah'ın yarattığı kanundur bu.
Evet.
Kanun, Allah'ın kanunu. Allah'ın kanunu oluyor ve olacak. Kanun. Yani şimdi mesela gece değil mi şu an? Sabah olacak mı?
İnşallah.
Ha, aynı bunun gibi Allah'ın kanunu sabah olacak. İslam bütün dünyaya hakim olacak. Türk İslam Birliği olacak. Türkiye'de lider olacak. Türk ordusu da tabii ki tarihi görevini yapacak. Bütün dünyanın idaresi Türk ordusunun omzunda olacak tabii ki. Adaletin sağlanması, güvenliğin sağlanması Türk ordusunun omzunda olacak. Yakup Musa kardeşimiz gönlü rahat olsun. Ordumuzun kılına dokundurtmayız. Evelallah. Şunu yaksana mübarek.